Ya Ato delidir, başımıza beladır ya.
Oğlum benim başımın arkasından yanıyor.
Ya dur dur.
Deli <laughs> ne yapayım?
Bak. Git otur. Ya Ato durdur arabayı ya.
Tamam da ben ne yapmışım?
Sıkıştırmış beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya Ato edibime.
Tamam dur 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 onu göndereyim bak.
Dur ya.
Bak şimdi göndereyim onu.
Dur ya, ayıptır ya adam.
Gö gönderdim bak.
Ya bak.
Gitti.
E ya yine çıkıyor yine yine.
Bak, geri gönderirim.
Ya bunu bağla bağla. Atacağım. Ya Rabbi.
İp yok oğlum ip.
Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak Ato ya. Çocuk şakası değil ya. Atacan kurban bırakma yapma öyle ya. Dur oğlum dur. Ya Allah için Ato.
Ha.
Ya sen benim bak.
Dur.